Silivri Belediyesi İzmir'de meydana gelen deprem nedeniyle bölgede yaşayan depremzedelere ulaştırılmak üzere bir tır dolusu yardım gönderdi. Silivri Belediye Başkanı Volkan Yılmaz'ın da açıklamaları vardı. İzmirli kardeşlerimizin yaralarını el birliğiyle sararak bu zorlu günlerin üstesinden hep birlikte geleceğiz dedi.
Silivri Belediyesi deprem nedeniyle mağduriyet yaşayan İzmir'e yardım eli uzattı. Silivri Belediye Başkanı Volkan Yılmaz'ın talimatıyla hazırlanan yardım kolileri bugün İzmir'e gönderildi. 34.291 adet üründen oluşan ve içerisinde temel gıda maddeleri, giyecek, battaniye, çocuk bezi, temizlik malzemesi, tekerlekli sandalye ve bazı medikal malzemeler bulunan yardım tırı İzmir Valiliği Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı Başkanlığı'na teslim edilmek üzere "Acınız acımızdır, Kardeşlerimizin yanındayız, geçmiş olsun İzmir" yazılı pankartla yola çıktı. Silivri Belediye Başkanı Volkan Yılmaz depremde yaşanan can ve mal kayıpları için üzüntüsünü ifade etti.
Önce İzmir'imizde yaşanan deprem neticesinde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Cenab-ı Allah'tan rahmet, yaralılara da acil şifalar diliyoruz. Silivri Belediyesi olarak depremin oluş anından itibaren çok hızlı bir şekilde 10 kişiden oluşan bir arama kurtarma ekibimizi İzmir'imize hareket ettirdik. Yıkım çalışmaları bittikten sonra tekrar Silivri'mize geri döndüler. Onun hemen sonrasında da Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızın oradaki riskli binaların tespiti noktasında çalışmak üzere de yine Silivri Belediyesi'nden 4 tane mühendis arkadaşımızı 10 gün süreyle İzmir'imizde görev almak koşuluyla 4 tane arkadaşımızı, mühendisimizi İzmir'e yolladık. Şu an onlar da hasarlı bina tespit çalışmasında görev alıyorlar Silivri Belediyesi adına. Şu anda şu günde yine İzmir'imizde mağdur olan vatandaşlarımızın mağduriyetlerini bir nebze de olsa gidermek ve onların yanlarında olduğumuzu hissettirmek için bir yardım tırını İzmir'imize biraz sonra Silivri'den, Silivri Belediyesi Başkanlığı'ndan hareket ettireceğiz. Bu yardım tırımızın içerisinde çocuk mamasından, çocuk bezinden, kıyafetinden yiyeceğine ve engelli kardeşlerimizin engelli sandalyesine kadar birçok ürün içerisinde barındırıyor. Ben bir kez daha İzmir'deki tüm vatandaşlarımıza geçmiş olsun.